Evet, Osman abi T V'den herkese selamlar, sevgiler güzel kardeşler, dostlar, abiler, ablalar. Betamızı artık buraya aldım. Dişimiz yok zaten. Bir de şöyle bir ışık yaptım betamıza. Bu videoyu böyle bir son durum, e, gündem videosu gibi hazırlamak istiyorum. E, çünkü karantina günlerindeyiz bildiğiniz üzere. Yani üretilecek fazla içerik yok. Erkek betamız burada. Gayet mutlu, mesut. Onun böyle bir üçlü power L E D ışığını da yaptım. Muhtemelen aquariumu, bu aquariumu kuracağım. Yine böyle, e, düşük destekli bir aquarium olarak, e, onun planlarını yapıyorum. İşte bilgisayarda da, e, altyazı çalışıyorum. Videolara altyazı İngilizce, Türkçe, işte farklı dillerde. Onları öğrenmeye çalışıyorum. Kendimi geliştirmekten bir adım olsun geri durmuyorum yani. Her zaman bilgiye ulaşmaya çalışıyorum bir şekilde kanalımız gelişsin diye, ne bileyim kendim gelişeyim diye. Bildiğiniz üzere Afrika projemiz askıya alındı. Çantalarımız, mantalarımız, her şeylerimiz buralarda kaldı böyle. Vallahi sabır ve duayla, e, bu süreci atlatmaya çalışıyoruz. Hepiniz gibi. Japonlarımız gördüğünüz gibi mutlu mesut hayatlarına devam ediyor keratalar. Ee, suda bir bulanıklık var. Evet, farkındayım ben de. Ee, ama neden olduğunu biliyorum. Ekmek attım. Ekmek bulandırdı suyu. Ne oldu? Korkuyor musunuz? Keratalar sizi, tombikler sizi. Mikrofonu yaptım. Nasıl olmuş? Bomba değil mi? Ya şeyleyim. E, mikrofon almıştım. Mikrofon dandik çıktı. Ne yazık ki. Bakın şeyleyim. Bilgisayarın oyuncu kulaklığının mikrofonuylayım. Hatta bir dakika şöyle alayım. Şöyle yakından gelsin. Aa, Uğur böceği gelmiş. Su içiyor. İçsin, hoş gelmiş. Buradaki ekosistemimiz de bu şekilde. Ee, valla her zamanki dağınıklığımı bir şekilde koruyorum yine. Bu konuda e, hiç tereddütünüz olmasın. Dışarıda kimseleri göremiyoruz. Hafta başı parkları düzenli olarak yıkıyorlar. Çok güzel bir şey. Yani çünkü sonuçta bazı e, çocuklar dayanamıyor. Anne babalar getiriyor. Yapacak bir şey yok yani. Riskli bir ortam olsa da. Yani ben dün on gündür Hani yani dışarı çıkmak denemez de arabayla çıktım. Pederin araba servisten geldi. İki gün önce deneyin demişti servis. Deneyemedik. Dışarı çıkmamaya dikkat ediyoruz diye. Dün bir denemek istedim. E beşe çıktım ama yine öyle hafiften bir yoğunluk vardı yani. Herkes dışarılarda. Pazar günü olmasına rağmen. Ama dikkat etmemiz gerekiyor. Önlemimizi almamız gerekiyor abi. Tehlikeli bir pandemik virüs ortalığı kasıp kavurdu. Yani kimsenin yapamayacağı şeyi yaptı. Bütün insanoğlunu evlerin içine tıktı. Hani süper güçler, füzeleriniz vardı, güçleriniz vardı, uçaklarınız vardı. Ya işte böyle bir küçücük gözle göremediğin bir virüs hiç alt üst eder vallahi senin füzeni de, ülkeni de, süper ülkeni de mahveder yani, hiç affetmez. Bu işler böyledir. Ee, power ledimiz şu şekilde kendinden soğutmalı falan. Şöyle bir şeyle yaptım. Olaylar böyle güzel kardeşler. Biraz da bir dakika ya, ne yapıyor bu? Heh. Döndüremedim. Heh. Hop, böyle de dönüyoruz. Merhaba. Böyleyim, kulaklıklayım ya, D J I Osmo Pro ile. Güzel bir mikrofon sipariş edeceğim bugün. Yani böyle altına takılan ufak mikrofonlar var. Ulan dünya para ya. Vallahi dünya para ya. yüz seksen sekiz lira. Ulan bu doların artmasından dolayı falan olmadı bu iş ya. Bu olmadı yani. Ne desem kötü oluyorum. Hiçbir şey demeyeyim en iyisi. Hava bugün güneşli ve sıcak bir hava var. Ee, düne nazaran, önceki günlere nazaran güzel. Havalar ısındı mı zaten virüsün e, enfekte olma riski düşüyor. Tabii ülkemizde birçok dedikodu var bu konuyla ilgili. Yani bizim medyaya düşen, her zaman söylüyorum ben kardeşlerime, abilerime. Bizim medyaya düştü mü bir şey çorba olur kardeşim. Yani affedersiniz, bokunu çıkartırlar ki öyle oldu. Ee, Fransa resmi açıklama yaptı bir hafta önce yaklaşık. Biz tedavi yöntemini bulduk. altı günde tedavi ediyoruz koronavirüslü birini diye. Ee, Rusya iki gün önce mi ne yaptı? Biz de dört günde tedavi ediyoruz. Trump zaten söylemişti ama enfekte oranlarında gaza bastı gidiyor Amerika. Hidroklorofil mi öyle bir şey kullanıyorlar ve e, olayı çözüyorlar sevgili dostlar. Ama bizim medyada, bizim haberlerde bundan kimse bahsetmiyor. Affedersiniz, hala elimizi nasıl yıkayacağız, kıçımızı nasıl yıkayacağız? Bunlardan konuşuluyor. Bunlar çok üzücü şeyler. Hala siyasi şeyler konuşuluyor. İnsan hayatı, dünya tehlikede, insanlık tehlikedeyken hala da rant konuşuluyor, o konuşuluyor, bu konuşuluyor. Çok üzücü şeyler kardeşler ya. Hani tamamen tarafsız konuşuyorum ve çok üzücü yani. Gerçekten üzücü yani. Burada insanlık tehlikeye girmiş, millet neyin derdinde?
Üzülüyorum yani, yapacak bir şeyim yok. Hani söyleyecek söz de bulamıyorum. Yazık. Şimdi şöyle yapalım. Bir artistik hareketle hop tık diye dönelim arkaya. Böyle evde delirmemek için işte e, hobilerimiz güzel oluyor böyle hayvanların evindeyse. Japon balıklarımız burada havuzunda yaşıyorlar mutlu mesut, yemlerini yiyorlar. İşte bitki yetiştiriyoruz. İçeride betamız var. Böyle iyi oluyor hobi. Ama seyahate gidersen <laughs> sıkıntılı yani. Kime bırakacaksın, nasıl bırakacaksın? Öyle de bir eksisi var e, hayvan beslemenin. Tabii bunlar da göz ardı edilmemeli. Yani bunları planlı bir şekilde e, yani hayvan beslemeye başlamanız gerekiyor. Yani ilgilenemiyorsan hiç hiç besleme derler, hiç başlama. Ama işte böyle zamanlarda bize iyi dost oluyorlar, iyi vakit geçiriyoruz. Terapi mahiyetinde güzel oluyor. Ben hayvan beslemesini özellikle yaşı küçük kardeşlerimize çok tavsiye ediyorum. En azından bir muhabbet kuşu, ne bileyim Japon balığı bir iki tane. Beta olur, lepistes olur. Bunlar güzel şeyler. Yani insanları üretime, bilime sevk eder genç yaşta. O sebepten tavsiye ediyorum. Yani bir de araştırma ruhunu canlandırır gençlerde ki ben de böyle olmuştu zamanında. Annemin bana aldığı ufak bir aquarium ve birkaç balık, bir tane bitki. Ee, böyle başlamıştım. Sizlere de tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Ee, evde olduğum sürece neler yaptığımı gösterdim. Son durumu gösterdim sizlere. Ha, dişi betayı verdim. Bahsetmiş miydim? Ee, bir ilkokul arkadaşım aquariumla ilgilenen. Ee, ama tabii YouTube'la falan bir alakası yok. Dişi betayı çok istedi. Ee, ben de kıramadım yani. Gönlümüz geniş. Zaten şöyle olmuştu, bakın size de göstereyim şurada. Dişi beta orada çok e, köşede kaldığı için şurada. Aha, o ne? Ee, orada herhalde üşümüş hayvan. Ben de aldım buraya getirdim koydum. Bir gün sonra baktım çok güzel hareketlenmiş, kondisyonu yerine gelmiş. Ama tabii bende canlı yem yok. Canlı yem de bulamıyorum. İnternetten sipariş vereceğim şimdi. Ee, Serkan kardeşim var bir tane, Serkan Biltekin. O bir yer önerdi. Oradan sipariş vereceğim erkek betamız için. Dedi bende var dedi, su piresi var dedi. Ee, iyi dedim, tamam o zaman. Sen dedim halledersin, al güle güle besle, ne yapayım kardeşim hani.
Gözü kalacağına e, gönlü kalsın bizde. Yani erkek betamızda. Yanaştıramıyorum lan. Altında kocaman şey var. E, kablo kırılıyor şöyle. Mikrofon bağlı ya. Şimdi o küçük mikrofonu aldım, halledeceğiz. Burada dursun ya. Orada köşede kaldı garibim. Yani sanki yetim çocuk gibi. Olmaz yani. Orada yalnız bırakmayalım. on dakikaya da videomuzu tamamlayalım sevgili dostlar. Bir kere de bunu e, otomatik olarak çevirteceğim. Bakalım altyazı çevirisi nasıl olacak? Ne gibi eksikliklerle karşılaşacağız? Ne gibi e, artıları olacak? Ne gibi eksileri olacak? Çok merak ediyorum ben de. Durum böyle. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Sağlıklı kalın. Ee, kendinizi üşütmeyin. Burnunuzu, ağzınızı dışarı çıkarken maskeyle kapatın. Yani bol bol bağışıklığınızı güçlendirecek turşu, lahana turşusu, sarımsak yiyin. Limon, limon suyu için. Bunlara dikkat edin sevgili dostlar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hadi görüşürüz.